Gönül Dağı dizisinde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Peki kimler Gönül Dağı dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi bitmesini istemeyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimize yeni bir oyuncu katıldı biliyorsunuz arkadaşlar. Kübra Balcan yayınlanacak olan bölümle diziye dahil olacak arkadaşlar. Gönül Dağı'nda bakalım arkadaşlar, Filiz'in ablasını oynayacak güzel oyuncu Gönül Dağı dizisine neler katacak hep birlikte göreceğiz. Dizimizin reytingleri gayet iyi durumda arkadaşlar. Dizimiz severek takip ediliyor ve efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Gerçekten arkadaşlar, Kübra Balcan'ın da diziye dahil olmasıyla birlikte Filiz'in ablasını oynayacaktı biliyorsunuz arkadaşlar ve güzel oyuncu en son Sudan Bıkmış Balıklar dizisinde yer almıştır. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Gönül Dağı'nda bizleri neler bekliyor olacak. Dizimizin hakkında detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.